Evet arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Neyse kanka hadi gel.
Evet. Gidelim.
Gözlüğümü de koyayım. Zaten havada karardı. Beyler size bir şey soracağız.
Yatak zıbarak. Heh, sorun.
Bana da mı soracağım? Ha, sen de soracağım evet. Beyler bakın. Bu okul benden sorulur. Tamam mı?
He.
Benimle doğru konuşacaksınız.
Mal.
Bu okul benden sorulur.
Ay. Ayşe özür.
Bu okul benden sorulur.
He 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 he.
Hadi şimdi boş yapmayın da uyuyun.
Neyse ben şimdi pijamamı giyeceğim.
Ya bize de pijama versenize oğlum. Neyse benim var zaten.
Yok.
Ya ben şu ineğe veririm.
Bu da bu.
Heh, bak tam bana göre aferin sana. Ya tövbe ben bunu döveceğim. Beyler boş verin şunu ya. Ay sende çok var. Bir tanesini ver lan.
Alıyorsan al, ne yapayım ha? Onu ben giyeceğim şimdi.
Pembeyi. Ya. Ya bana hiçbir şey vermiyorsunuz.
Ay bu ortak değil mi?
Hayır. Ben bunu alacağım. Ay teşekkürler. Benim de bunu giymiyorsun değil mi?
Ben bunu yarın yok.
O zaman şunu ver.
Ben bunu okuldan gelince giyerim de. Şimdi ben sana başka pijama veririm.
Şimdilik
Başka pijamam var mı benim?
ben biliyorum. Ya sen bunu kullanmıyorsan bana ver.
Ya benim o. Ben giyeceğim onu.
Hayır bunu.
Yarın giyeceğim.
Hangisini vereceksin?
Ya şimdilik sende dursun ama o yarın veriyorsun.
Birini ver. Tamam hangisini veririm ben? Ya kavga etmeyin. Hadi sen de yat. Kanka bunu sana vereyim.
Ya ne yapacağım ben onu Allah rızası için?
Terliş terliş.
Ben çocuk muyum?
Sus lan. Neyse benim.
Çocuk muyum ben? Sen bana velet mi demek istiyorsun?
Yo abi. Ortak kullandığımız için bir pijama alayım ben. Ya ben bunu giyeyim.
<laughs> Giyersen giy, ne yapayım ya?
Zaten pijama.
Yok. Uğraşmayın, bakmayın bahçeye.
Kızlar.
Kızlara git.
Ay. Ben hemen uyanmam lazım. Şu kıyafet de vereyim hemen. Heh. Oldu. Öf, kitap da yok ki hiç bende. Evet, dur çantamda vardı. Bugün okul da yok. Dersimi çalışabilirim çünkü okul yok. Şöyle. Hı. Alayım şu iki kalemi de, cetvel de lazım olur. Şöyle kitaplarımı da çıkarayım. Hı, tamam. Hepsinden yapacağım.
Sıkıldım ben bunlardan. Ben bu eteğin dolabı da. Ben kendi kıyafetime. Yani güzel kıyafet değil. Ben maç oynayacağım. Hatta dışarıda oynayacağım. Uyan kanka uyan.
Of! Ne güzel okul yok. Öğlene kadar uyuyacaktım ben.
Hiç, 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 hiç uyuyamaz. Şimdi dur. Gangacığım.
Ben siyah şeyimi giyeceğim.
Ben bunu giymiyorum. Ben bunu giyeceğim. Sen?
Hı. Ben şu hırkalı. Ne ara bu çocuk da kıyafetimi vermiş ya.
Kim?
Şu.
Ya o erken uyanıyor. Bu da bana çok yakıştı.
He yakıştı.
Yüzümü de takmayacağım.
Anca telefona bak zaten.
Sus ya. Sen?
Kızlar. Ay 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 ölürüm ölürüm. Ama
Günaydın.
günah.
Aslında şu... Ay hemen erken kalkmam lazım. Kusura bakmayın.
Lan.
O psikop.
Bu bizim zorba kız nerede psikopat?
Boş ver şimdi. O gelir o gelir. Şöyle.
Bacım senin yerin orası değil ama.
Neyse.
Kağıt mı keseceksin be bacım ya?
Ya sana ne?
Ama
Geldim. Hadi şimdi git.
sabahın köründe nereye gittiysen bacışkom.
Ay sana ne ya? Üf. Ya boş ver şunu ya. Neyse benim öncelikle üstümü değiştirmem lazım. Şunu giyeceğim.
Benim de şunu. İyi uyumlu olduk.
Ay vallahi uyumlu.
Tacımı tacımı taçsız edemiyorum.
O taçsız edemiyorsun.
Hı.
Vay kanka taksana.
Niye? Şimdi takmayacağım.
Tak lan. Vay vay vay. Vay. Neyse gel. Biz de çalışkanız.
Benim nerem çalışkan? Ben çalışmayacağım.
Papi ya bir yerlere gidelim öğretmenle. Zaten ben dün öğretmene söylemiştim. Arkadaşımla bir yerlere gidebilir miyiz dedim. Hadi gel gidelim.
Tamam.
Bari
Kalemlerimi çıkarayım. Dur kalemlerimi.
yani o süs değil mi?
Kalem onlar.
Süs sanırım. Neyse öyle de hazırlanalım. Sen de giyeceğim.
Bunu giymek istiyorum.
Bunu mu?
Ben de bunu giyeceğim. Anahtar al. Açarız.
Ver.
Yine.
Elime ver elime salak.
Neyse gidelim.
Hadi gidelim.
Sizden izin almıştık öğretmenim, gidiyoruz. Tamam.
Nereye gidiyorsunuz?
Ya söylemişlerdi Paris falan gidecekler.
Ben de gideceğim. <laughs>
Hayır ya. Oğlum usludur.
Siz niye geliyorsunuz?
Oğlum usludur.
Tamam hocam. Ne?
İkiniz de yeşil olmuşsunuz.
Evet hocam. Kanka biz niye alt kapıdan geldik?
Neyse kurt gibi açım. Ya kurt gibi açım. Kurt gibi açım sen.
Ben de açım da kanka biz alt kapıdan gelmişiz.
Boş ver çocuklar, buradan geçebilirsiniz.
Hocam bakayım yemeklerinize çık.
Ne sipariş edin. Ay neyse gel kanka. Biz çıkak bekleyek.
Çıkalım.
Neyse şunların yemeğini söylemişlerdi. Biri pizza. Öbürü de tavuk şiş. Ver şunu. O zaman ben götürüyorum. Götür ya, otur otur. Ay şu pilav. Biri de pilav istemişti. Öbürlerini de koyarız. Pizzayı da koyduk.
Pizza niye acılı şefim?
Öyle istediler. İçeceği de koyalım. Hadi gidiyorum. Onlar. Hadi biz asansördeyiz. Getirin yemeklerimizi. Getirin getirin, asansördeyiz biz hadi. Hadi amca hadi.
Asan tamam o zaman yemeğinizi de kendiniz getirin hadi.
Neyse amca. Neyse gel kanka. Hiç kimse bizi.
Of kanka ya. Bize özel yere aldırttın değil mi?
Dur. Hadi. Neyse kanka gidelim.
Evet. Evet kanka. Evet evet. Of, şu nerede peşimize takılmadı ki evet. Akşam birazcık şey seçelim çünkü ben biraz. Evet kanka ya evet. Evet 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 evet. Evet kanka ya çok sıkıldım. Neyse kanka evet. Benim pizza senin. Evet. Kendi servisimizi bile kendimiz yapıyoruz. Hadi kanka yek. Evet kız yakıdı. Ben tuvalette.
Of kanka ya çok sıkıldım. Gidiyorum.
Ay kanka ya. Ay sen yedin mi?
Yedim. Pilavı ben yiyeceğim. İçecek de içelim.
Kanka. Bir şey olmaz içme. <laughs> Gel ya bu tarafta gezelim. Oo dondurma. Pardon.
Dondurma verin bize.
Tamam kızım.
La adamın kendisi dondurma çıktı.
Ne, neyle istersiniz?
Ben çikolatalı bir de bir şeyli istiyorum. Sade.
Hı, sade çikolatalı. Çikolatalı. Bir de sade.
Sade.
Al.
Abi niye oradan veriyor? Abi bir de çikolata sosu olsun ama.
Ay tamam. Ay, çikolata sosu.
Abi ne yaptın sen?
Böyle oluyor. Tamam dur ben şimdi yapacağım. Çikolata sosu.
Hı.
Bu. Kızım.
Ya tamam abi ver onu da aç.
Çikolata sosu veremiyorum maalesef.
Tamam abi aç şunu.
Ben sadece saat. Hı. Al bu senin. Yedi. Ben direkt şunu yesem olur. Neyse gel kanka.
Tamam kanka ya.
Ben bunu alabiliyor muyum?
Alalım.
Şu boklu yere gittim.
Aa kanka bak bunu alabiliyoruz. Alalım mı götürelim. Bizim erkeklere şaka yaparız.
Abart istersen kanka.
<laughs> Ya kanka anne.
Ha, buradan mı çıkılıyor? Ay,
Kanka biz yanlış yerden girip çıktık.
ay neyse gidelim. Görüşürüz. Hadi başka yerlere.
La siz ne ara geldiniz?
Kızlar. Siz olur mu canım? Neyse ben bunu istiyorum. Sen?
Ben pem ben beyaz işte.
Beyaz. Tamam. Kanka ben de yeşil.
Bir de ev kıyafetleriyle giyinmiş ya, ben mor.
Kanka sen? Mor. Şöyle.
Mor canım.
Ay, bu arada sizde kart yok. Ama ya. Kanka bak benim var, kıskan. Kanka sana diyor.
Ama boşver, bende de money var.
Sen para para. Neyse kanka tut kafanda artık. Ya şey biz bunların parasını direkt ödeyek. Ay ben ödüyorum, istediğimi alabiliyorum. Kart gel kanka biz de ödeyeceğiz. Kanka istediğimizi alabiliyoruz o zaman. Para gitti. Hadi yürüyün, ilk hanımlar alacak değil mi kanka?
Hmm.
Kanka gel biz buradan alalım.
Hmm.
İlk ben sakız alacağım.
Ben de alacağım.
Mavi. Sen sarı al. Kanka şu peluşlardan alak.
Allah.
Ben bu. Sen de bu.
Hepsini almışlar kanka. Neyse gelin.
Kanka yastık alak yastık.
Ya ben limonlu alacağım.
Limonlu.
Ama hediye paketi yaptım ama.
Kanka ya. Ben karpuz alayım. Uyumlu olur.
Ay evet. Sen de şunları hediye paketi yaptırak şöyle.
Aldım sizden hediye paketi olacak lütfen.
Ya istediğinizi yapın. Hatta ben size markete gidiyorum. Saçmalayın neyse.
Verin abla.
Ab alt.
Kanka yeni gelin bir şeyler ver.
Ya bizim kulaklıkları da şöyle. Yani elimizde taşımakta yorulduk. Kanka.
Evet.
Şöyle aç. Heh.
Kanka seninki niye bende?
Ana dur dur. Şöyle.
Bu ne var?
Şöyle. Ay siz de bir şey almışsınız iyi ki ya. Ne ya kızım? Ben armut alacağım. Sen kanka.
Al ne yapayım?
Kanka sen de mi armut al?
Kanka ben çilek al.
Hı. Çilek mi muz mu?
Çilek.
Hı.
Benim en sevdiğim meyve çilektir.
Ha.
Herkesin kesin biz de yedik. Yiyemezseniz yemeyin, ne yapayım? Ne yiyeceğiz? E dediniz ya yedik diye. Tövbe tövbe.
Neyse. Ay çok uzattınız. Ben bundan alacağım kendime. Dur ya. Armut mu aldım? Bu da paket yaptırayım. Okuyayım. Al oğlum.
Tövbe tövbe.
Ya ben bunu istiyorum. Kanka sen?
İyi. Hem ben mi? Ben bunu istiyorum.
Hayır onu Ya peluş al peluş bunu.
Ben onu istiyorum. Hı.
Kızlar siz. Ya ben bunu alacağım.
Ben...
Kanka bak ben bunu alayım, sen de o girişteki şeyi al.
Ama. Kanka bunlar
Ya sus kanka, sus sus sus.
da ne oyunmuş ya. Susun Allah için.
Ben bundan alacağım. Sen kanka bunu.
Ben bunu. Ben de ketçap adam alacağım. Ama ketçap adam değil, ketçap.
Ben de bunu alacağım.
Değil, dur. Ketçap adam, ketçap.
Ketçap ketçap değil lan. Ben onu maksimum hepsine dalıyordum.
Ketçup.
Ana bak kanka burada da bir şeyler var. Arkadaşlar bir şey var.
Kredi kart. Benim oğlana ver. O kredi kartını.
Arkadaşlar bir saniye ben bunu elime vereyim.
Evet minnoşça. Şunu alsana bana. Benim oğlanı.
Hangisini ya? Alınmıyor ki.
Alınmıyor. Neyse boş verin arkadaşlar.
Ben kendim. Arkadaşlar bir saniye ben de bunu odama alacağım.
Yok.
Şöyle.
Tamam da bizim odalarımız aynı.
Aynı da olsun. Olsun.
Hiçbir şey olmuyor bu. Çıkar kendini. Çıkar. Aa, almıyor ki.
Olmuyor. Olmuyor.
Ha kutu kutu.
Bir saniye arkadaşlar kutuya koyup alacağım. Bunları alır. Hı. Tamam.
Aşağıya koy. Lan.
Tövbe estağfurullah.
Neyse hadi bak. Tamam.
Ay neyse ya. Hadi asansöre hadi.
Hadi çıkar çıkar.
Hadi hadi sizinle görüşürüz hadi. Hadi. Biz namaz.
Hı. Tamam.
Biz namaz. Neyse neyse. Görüşürüz arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.